Koç Bey'in galasına hoş geldiniz. Çok güzel bir akşam, çok güzel bir gece. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok mutluyuz, gururluyuz. İnşallah yolu bahtı açık olsun, alkışı bol olsun.
Hı hı.
Bol gişeleri olsun. Ben zaten senaryoyu da biliyorum, okudum. Çok güzel bir hikaye. Ee, herkesin keyifle sinemada izleyeceği bir hikaye oldu. Ee, inşallah e, yolu da çok güzel olur.
İnşallah diyelim Nurdan Hanım'ın da görüşlerini alalım.
Evet ben de e, ben, ben bilmiyorum hikayeyi ama yani genel hikayeyi biliyorum.
Ben de bilmiyorum.
Onu anlatmadım.
Evet Oğuz biraz bahsetmişti.
Okuduğum şeyi anlatmam.
Hı.
Evet okumadım ama çok keyifli ve hem hüzünlü hem çok keyifli hem eğlenceli böyle güzel bir hikayeye benziyordu.
Spoiler vermediniz yani.
Çok merak ediyorum ben de. Bir an önce izlemek istiyorum.
Evet.
Hayırlısı olsun inşallah çok güzel bir e, süreci olur diye söylemek isterim.
Mustafa Bey.
Peki Mustafa Bey siz neler söylemek istersiniz?
Aynı şekilde ben de senaryoyu bilmiyorum ama ben de bol kişiyle bir iş olacağına inanıyorum. Olsun, hikaye olsun zaten.
İnşallah. Evet.
Peki İbrahim Bey yeni çalışmalar var mı? Neler gelecek sizden bahsedelim biraz.
Evet, e, ben e, yeni film benim de e, Şubat'ın e, dördünde Mutluyuz mu e, sinemalarda olacak.
Hı hı.
Şimdi onun montaj sürecindeyiz.
Mustafa abi nereye kaçtı?
E, biraz böyle color'ı, müziği oralardayız. Yasemin Sakallıoğlu ile beraber e, yeniden e, filmin devamını yaptık. E, Şubat'ın başında sinemalarda olacak.
Peki filmde tanıdık isimler var mı?
Onun heyecanını yaşıyoruz.
Kim olacak?
Bir İlker abi var. Önceki filmlerden arka, İlker Aksum var.
Hı hı.
Önceki filmlerden arkadaşlarımız var. Güzel bir film oldu. Çok güzel bir film oldu. Bakalım seyircimiz inşallah sever.
Peki Ozan Bey ile tekrardan bir sinema filmi gelecek mi?
Tabii tabii. İstiyoruz.
Biz merakla bura, buranın içerisinde bekliyoruz.
Elbette bizim zaten hep bir yol arkadaşımı devam ettirme hikayemiz var. Ee, inşallah bakalım. Ee, evet üçü, üçü yapmak istiyoruz.
Yol arkadaşım 3 yakında yani. Gelecek.
Ee, yol arkadaşım üçü. Ee, bakalım konuşuyoruz. Nasıl yaparız nasıl yaparız ama yapacağız.
Peki kadronun içerisinde Murat Boz veya Mustafa Aksakallı gibi isimleri düşündünüz mü?
İyi olur.
Mustafa Aksakallı'yı asla düşünmüyoruz. Murat Boz belki olabilir onu bilemem.
Boz her zaman.
Ama Mustafa Aksakal da olur hepsi olur. Yani güzel bir hikaye olacak inanıyorum.
Peki evliliğiniz nasıl gidiyor? Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyiz, keyfimiz yerinde. Şahaneyiz değil mi? Şahaneyiz. İşte oğlumuzu büyütüyoruz. Dört buçuk oldu. Şimdi bugün biraz hasta. Ee, kaba kulak oldu gibi bir şey oldu.
Aa çok geçmiş olsun.
Onunla şimdi aklımız hep onda bıraktık falan. Sürekli iletişim halindeyiz evde.
Ee, Peki,
Bakalım. İşte çocuk büyütmek böyle bir şey.
Peki.
peki İbrahim Bey son olarak şey sormak istiyorum. Çok da güzel bir evliliğiniz var. Çok güzel ilişkiniz gidiyor.
Eyvallah.
Evlere bir ilişki tavsiyesi verecek olsanız bu ne olurdu?
Ee, alttan almak. Alttan almak.
Alttan almak.
Kısa da.
Alttan almak. Anlaşmak için e, çaba sarf etmek. Evlilik odur.
Peki efendim. Çok teşekkürler. İyi
Eyvallah.
Bir
Çok sağ olun.
seyirler dilerim.
detay alalım mı lütfen?
Bir detay.